Bismillah.
Bismillah. İler cennete gider, kötüler cehenneme. Ve annemizi kirletmeyelim. Ve babamızı çok sevelim. Yamaçtılanları Allah çok sever. Bizi de çok sever. Annem sana annemi babamı cennete sayar. Ve bizi de cennete sayar.
Hı
Ve ana verer. Ve cehennemde tahtan bizi yatar.
hı.
Şimdi
Aferin. Allah iyileri çok sever.
Allah iyileri çok sever, yavaştılanları çok sever. Bizi de çok sever. Şimdi buraya. Bizi de çok sever.
Hı hı.
Ve Allah istediklerimizi verer. Ve bizi tolur cehennemden.
Aferin oğluma.
Atına gitti mi?
Bitti mi?
Evet.
Tamam. Sadakallah ilazim.
Vallahi.
İlazim.
Böyle de ıtılar oluyor bak.
Hı hı. Evet. Tamam oğlum. El salla hadi bakalım. Allah'a emanet olun de.
Dile dile anne, dile dile baba.
Allah'a emanet olun.
Ama olun.
Tamam.